Bugün burada sizlere afet farkındalık eğitimi hakkında kısa bir bilgilendirme gerçekleştireceğiz. Eğitimimize başlamadan önce salonumuzun çıkış yollarını göstermek istiyorum. Acil çıkış kapısı olarak arkada iki tane, burada bir tane olmak üzere toplam üç tane çıkış kapımız vardır acil durumlara karşı. Herhangi bir acil durum olmasına mütevellit, kapıya yakın olan sıradan başlamak kaydıyla herhangi bir paniğe yol açmadan hızlı bir şekilde acil çıkış kapılarımızdan çıkarak levhaları takip ederek dışarıda toplanma alanlarımıza geçmenizi istiyoruz. Kısaca bu bilgilendirmeyi gerçekleştirdikten sonra sizlerle de iki bin yirmi bir Afet Farkındalık Yılı hakkında kısa bilgilendirme gerçekleştirelim. İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı tarafından, Sayın Bakanımız Süleyman, İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu tarafından iki bin yirmi bir yılı Afet Farkındalık Eğitim Yılı olarak ilan edilmiştir. iki bin on üç yılından bugüne kadar Afet Hazır Türkiye projesi kapsamında ülkemizde Afet Hazır Aile, Afet Hazır İş Yeri, Afet Hazır Gençler, Afete Hazır Okul olarak dört ana başlık altında yaklaşık bugüne kadar otuz milyon kişiye eğitim ve farkındalık eğitimleri gerçekleştirilmiştir. iki bin yirmi bir yılında afet farkındalık eğitimi olarak ise hedefimiz bizlerin elli üç milyon kişi olarak belirlenmiştir. Bu farkındalıkta tüm kamu kurum ve kuruluş çalışanları, aileleri, okullarımız, okul yöneticilerimiz, öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz ve aynı şekilde öğrenci ve öğretmenlerimizin aileleri, kamu kurum çalışanlarımızın aileleri, kısacası toplumumuzda afet ve acil duruma karşı, e, afet ve acil durumlara karşı bütün vatandaşlarımızın bu afet farkındalık eğitimi alması hedeflenmektedir. Bu hedefimize bizler de illerimizde eğitmenlerimizle birlikte ulaşmayı düşünmekteyiz. Afet farkındalık eğitimlerinde bizler afet öncesi yapılması gerekenler, afet sırasındaki doğru davranış şekilleri ve afet sonrasında neler yapılması gerektiği ve afetler hakkında kısa bilgiler gerçekleştirerek eğitimlerimizde kişilerin bilgilendirilmesini istemekteyiz. Sözlerimi tamamlarken Tekirdağ İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'nü Müdürümüz Sayın Recep Erol'u açılış konuşması yapmak için kürsüye davet ediyorum.
Çok kıymetli eğitmen adayı arkadaşlarımız, ilçelerimizden hoş geldiniz. Dün ve bugün bu eğitimleri burada hep birlikte sizlerle beraber devam ettirmeye çalışıyoruz. Arkadaşlarımızın size vermiş olduğu bilgiler ışığında malumlarınız olduğu üzere iki bin yirmi bir yılı İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı tarafından Türkiye Afet Eğitim Yılı olarak ilan edildi.
Bu çerçevede ülkemizdeki seksen bir vilayetimizde tüm vatandaşlarımıza, elli üç milyon gibi bir vatandaşımıza afet farkındalık eğitimlerini hep beraber birlikte gerçekleştirmiş olacağız. Böyle bir hedef var. Bu hedefe ulaşmak için de ilimizde Sayın Valimizin başkanlığında bazı planlamalar yaptık. Bu planlamalardan da arkadaşlarımız sizlere bahsetmişlerdir. Bu çalışmalarımızı başta vilayetimiz olmak üzere on bir ilçemizde eş zamanlı olarak yürüteceğiz. İl koordinatörlerimiz ilçe koordinatörleriyle beraber bir eşgüdüm içerisinde bu programı gerçekleştirmeye çalışacaklar. İlçelerimizdeki eğitim komisyonları da siz eğitmen arkadaşlarımızla beraber yapacağımız programlar dahilinde öncelikle birey ve aileler, ticaret odası üyeleri, esnaf sanatkarlar odası üyeleri, organize sanayi bölgelerinde çalışan işçilerimiz, meslek odaları, hastaneler, özel hastaneler, kamu işyerlerinin haricinde çalışan, kendi özel işinde çalışan kişiler, küçük ve orta ölçekli sanayi bölgelerinde bulunan çalışanlarımız, yani toplumun bütün katmanlarına yapacağımız belirli planlamalarla ulaşmış olacağız. Buradaki amacımız şu arkadaşlar. Hepimizin bildiği gibi afetler insanı öldürmüyor. Tedbirsiz olmak, hazırlıksız olmak ve lakayt, tabiri yerindeyse lakayt davranmak maalesef can kaybına neden oluyor. Bunların başında da şöyle bir vurdum duymazlık var. Afet oldu geçti. Bir daha ne zaman olacak belli değil. Bize bir şey olmaz gibi sıradan ve basit yaklaşımları artık bir kenara bırakmalı. Artık kriz yönetiminden risk yönetimine geçmeliyiz. Bunun da başında toplumda farkındalık oluşturmak, afetlere karşı bilinçli davranmaktan geçiyor. Bu maksatla başta kendimiz olmak üzere, ailelerimiz olmak üzere afet ve acil durumlar ile ilgili farkındalık ve bilinçlenmiş olacağız. Özellikle hepimizin bildiği gibi ülkemiz bir deprem ülkesi. İlimiz de yine aynı şekilde birinci derece deprem bölgesi olan illerimizden biri. Onun için afet anında nasıl bir tavır sergileyeceğiz? Bir afetle karşı karşıya kaldığımızda nasıl bir hareket tarzı içerisinde bulunacağız? Afet öncesindeki hazırlıklarımız neler olacak? Afet sırasındaki yapacağımız işler ne olacak? Ve afetler sonrasında nasıl bir yol izleyeceğiz? Bunları ilk önce kendimiz öğreneceğiz eğitmenler olarak. Daha sonra da öğrenmiş olduğumuz bu bilgilerimizi on bir tane ilçemizde yapacağımız programlar dahilinde iki bin yirmi bir yılı boyunca vatandaşlarımıza ulaşmaya çalışacağız. Sonuç olarak amacımız şu: toplumda her kesimde insanların afet ve acil durumları bilmesi, duyması, hazırlıklı olması ve buna göre kendi tedbirlerini alması. Örneğin Evine en yakın bir alanda olan afet toplanma alanını öğrenmesi. Yine aynı şekilde aile afet planı yapması. Bu plana bağlı olarak aile afet ve acil durum çantasının hazırlaması. Yani bu gibi basit tedbirlerle en azından karşılaşmış olduğu afetlerde kendi canını nasıl kurtarabileceğini veyahut enkaz altında kalmazsa, kurtulursa devletin müdahale kuvvetleri gelinceye kadar veya devlet yardımı gelinceye kadar kendi yaşamını nasıl devam ettireceği gibi konularda bilgilere sahip olacağız ve bu bilgileri de vatandaşlarımıza aktaracağız. Öncelikle ben böyle bir eğitime katıldığınız için hepinize başta şahsım olmak üzere kurumumuz AFAD adına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, bu iş gerçekten gönüllü iş. Bu parayla, pulla, mevkiyle, makamla yapılacak bir iş değil. İnsan hayatı kurtarmak, insana dokunmak, insanlara yardımcı olmak, onları felaketler ve acil durumlar karşısında bilgilendirmek, bilinçlendirmek ve sizin vermiş olduğunuz basit bir bilgiyle insan eğer hayatını kurtarıyorsa bundan daha büyük bir mutluluk yok. Belki birinin bir kahramanı olabilirsiniz. Yani buradan öğrenmiş olduğu veya sizin anlatacağınız basit bir bilgiyle kişi kendisini kurtarmış olabilir. Afet, acil durum deyince sadece deprem akla gelmemeli. Seller var, taşkınlar var, yangınlar var, kaberin olayları var, fabrika kazaları var, trafik kazaları, ilk yardım faaliyeti vesaire. Yaşamış olduğumuz toplum artık dinamik bir toplum. Her an, her zaman bir olayla, bir acil durumla karşılaşabiliriz. Onun için ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Eğitimimizin bundan sonraki devamında da başarılı ve yine faydalı bir şekilde devam etmesini temenni ediyorum. Sağ olun.